Bir gün karşılaşacağız seninle. Sen parmağındakini saklayacaksın benden. Ben ise gözlerimi kaçıracağım senden. Yüreğimiz acıyacak. Ne kadar istesek de sarılamayacağız o an. İkimiz de zor da olsa yolumuza devam edeceğiz. Sonra yanımızdaki soracak. Kimdi o? Sahi. Verdiğimiz cevaplarla tekrar öldüreceğiz birbirimizi.
Yeah.
Hiç. Hiç kimse.
Baby.
Birine benzettim sadece. Önemli değil. Tatlı yiyelim mi? Ya da benim şurada bildiğim güzel bir
Rock me, baby.